Merhabalar, Mavi Umut Eğitim Kurumları Anaokulları Seyit Nizam Şubesi öğretmenlerinden Ahsen Nida Günel ben. Okul öncesi dönemde müzik ve ritmin öneminden bahsedeceğim. Yapılan araştırmalarda okul öncesi dönemde ritim çalışmalarıyla desteklenen çocukların akademik başarılarının daha yüksek olduğu ve beyin gelişimlerinin daha hızlı olduğu belirtilmekte. Bununla birlikte müzik ve ritmin dikkat, koordinasyon, matematik becerileri gibi alanlarda çocuk gelişiminde olumlu etkileri var. Çocuklar müzikle kendini daha iyi ifade edebilir, akıcı konuşma becerisi kazanabilirler. Okula hazırlık dönemlerinde de yaş gruplarına özel uyguladığımız ses dinleme, sesleri ayırt etme, nefes açma, müzikle öğreti çalışmalarının bilişsel ve işitsel anlamda çocuklara fayda sağladığını gözlemlemekteyiz. Buna örnek olarak ilkokula hazırlıkta uyguladığımız ses çalışmalarında müzik materyallerinden marakası kullanıyoruz. Sözcükleri kaç defada söylediğimizi marakas yardımıyla desteklediğimizde çocukların bunu kolaylıkla algılayabildiklerini görüyoruz. Örneğin elma kelimesini kaç defada söylüyoruz? Elma. Bu şekilde çocukların daha kolay algılayabildiklerini gözlemledik. Böylelikle görüyoruz ki okul öncesi dönemde müziğin her alana etkisi var.